Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan. Önümüzdeki görmüş olduğunuz yüzlü rafın yenisi geldi. Size söylemiştim geleceğini. Şu şekilde göstereyim yapılmamış halini. Şimdi sizinle beraber bunu yapacağız. Ve şu rafın yanına onu koyacağız. Ve bekleyen araçlarımızdan, yani şurada, şurada bekleyen araçlarımızdan belki de bunların bir kısmını yavaş yavaş açarak dolduracağız. Hadi videomuza geçelim. Ee, size şöyle ufaktan bir göstereyim. Aslında bir tane zeminimiz var ve zeminin üzerine uzunlamasına on tane bundan, araları da şu görmüş olduğunuz e, parçaları koyarak birbirini tamamlayan, birbirine oturan parçalar bunlar. Şu şekilde birbirine oturuyorlar. Yaptığım zaman daha detaylı görürsünüz. E bu sayede aralara rafları diziyoruz. Aslında büyük bir şey değil. Hani bunu e, YouTube'dan bayağı bir arkadaşımız sordu mu ne olduğunu, nereden aldığımı, nasıl aldığımı falan filan. Bu yani. Hadi videomuza geçelim. Aslında mantığımız bu şekilde üstlerine takıyoruz. Başka hiçbir ekstrası yok. Yerler belli, çizgiler belli. Sadece ufaktan bastırmanız, kuvvet uygulamanız gerekiyor. Onun haricinde parçalar kendi yerlerine oturuyor zaten. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir ufaktan size göstereyim. Şu şekilde raflar oluşuyor. Bunların üstüne büyük parçalar takıyoruz ve bitiyor. Gördüğünüz gibi şeklimiz bayağı bir çıktı şu an. Parçaları yerine oturtuyoruz. Kuvvetimize bastırıp tık tık sesi gelene kadar oturtuyoruz. Hop tık. Hemen bir sonrakine geçiyoruz. Mantık bu. Hani artık bence herkes bunu alıp yapabilir diye düşünüyorum. Çünkü zaten çok basit bir şey. Yanlış parça takıp zorlamazsanız başka hiçbir şey yok. Zaten iki tane parçası var yani. Onu da bence hiç kimse yapmaz. İnternetten gitti gidiyor üzerinden aldım. Hadi onu da söyleyeyim. Fiyatlar değişkenlik gösteriyor. dört yüz lira satan var, üç yüze satan var, üç yüz elli, üç yüz artık satılmıyor da hani ortalama üç yüz elli dört yüz bandında. Ee, bu benim ikinci kez alışım. Zaten birinciyi biliyorsunuz. Birincisi burada takılı duruyor. Bu şekilde alıp sizler de yapabilirsiniz. Tık sesini verdi. Ver bakalım. Şu halde de size tekrardan bir göstereyim.
Basit bir şekilde gördüğünüz gibi bitti. Şimdi bunu sökeceğim. Burada çünkü yerim yetmiyor. Bunu hemen şuraya kaydıracağım. Kaydırdıktan sonra arkasına bunu takacağım. Ve e, iki yüz tane dizer miyiz bilmiyorum. Ama hani bunun yarısını falan kesin doldururuz bu videoda. Hadi devam edelim. Ve sonunda raflarımızı yapmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi iki yüz araçlık rafımız hazır. Şöyle göstereyim. Dizeceğimiz araçlar, yani raftan indirdiğim sağında solundaki bekleyen araçlarımız da burada. Bunların hepsini büyük ihtimal dizeceğiz. Onun haricinde şunları da bir koyalım artık. Şurası bir güzel olsun. E, eklemişken şunları da bir ekleyelim bence. Tabii tekeli biraz zor olacak açması. Açtık. Ben araçları renk renk diziyorum. O yüzden kırmızıları önce ayıracağım buradan. üç tane güzel kırmızımı da ayıralım. Bilenler bilir bunun hangi araba olduğunu. Artık söylemeyeceğim. Kırmızıları nereye dizelim? Şu tarafa, hatta şöyle kırmızı hazırlayalım. Bir tane daha böyle koyalım. Nissan'ımızı koyalım. Bu neydi? Bunu ben şu an unuttum. Audi R beş Coupe. Evet. Bunu koyalım. Hadi bakalım devam edelim. Şurada biraz dolduralım. Şöyle size sırasında göstereyim. İşte e, Hot Wheels logoları dizdim. Arkasında kırmızı, turuncu, sarı ve mavi olarak devam ediyoruz. Bu şekilde buraları dolduracağız. Hadi devam edelim. Göstereyim. Şu an bu şekilde oldu. Renk uyumu sizce nasıl olmuş? Böyle boydan boya dizdik. Şimdi burada dolduracağız. Gerçekten evi <laughs> arabayla katlı, kaplayacağız gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Şuralara dolduralım. Güzel olacak mı? Devam edelim. Şöyle devam ediyor. Şu ışık sistemini belki bu tarafa da yaparım. Böyle boydan boya oluyorlar. Renk uyumu sizce nasıl oluyor? Artık yorumlarda bunu da göreceğiz. Üstlere de tırlarımı, kamyonlarımı dizeceğim. O şekilde güzel olacak. Yani tahmini olarak iki yüz, iki yüz yirmi tane falan araç alacak gibi gözüküyor. Hadi bittiği zaman tam çekerim zaten size. Görüşürüz. Rafımızı en sonunda bitirdik. Gördüğünüz gibi üstüne araçlarımızı, tırlarımızı renkten renge dizilimini yaptık. Buraya da işte fantastik araçlarım, kalan araçlarım. Buradaki araçların çoğu değişecek. Onu da söyleyeyim. Açılan araçlar geldikçe buradaki alt kalite araçlar gidecek. Onun haricinde yapmış olduğum Ee, artık Lego değil bu, B L X markasının Legosu. Onun maketini, artık ne demek isterseniz, e, savaş gemisini de buraya koydum. Bu da gerçekten çok güzel. Bunu şöyle bir ufaktan göstereyim. Şuradan e, kapıları açılıyor. Önünde arkasında bayağı bir açılan yeri var. Helikopteri, uçağı, jeti var içinde. Onlar çıkabiliyor. Güzel oldu. Buraya da onu, onu koydum. Böyle boydan boya şu şekilde size göstereyim. Bu şekilde güzel bir raf sistemi oldu. Tam bilgisayarımın üstüne çok yakıştı. Yani yeni gelecek araçlarda yerimiz var. Ee, eski araçlarda güzel sergileniyor. Üstlerinde tırlarımız, araçlarımız güzelce duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Sizce nasıl olmuş? Yorumlardan bunu bana bildirebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay.